Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dökeceksin kız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annem anlatsın.
Bugün düşündük düşündük ne yapalım diye.
Üniversite kısırın.
Bizim zamanımızın oyunlarından yoğurtta para bulma yarışmasını yapalım dedik. Kızlarla beraber.
Evet.
Şimdi gözlerinizi kapatın.
Evet, gözlerimizi kapatacağız.
Kapatın. Ben paraları atacağım
Annem parayı atacak. Biz de
Ben böyle çenem
içine.
ağzımızda bulmaya
Evet.
gelir.
Üç oyun yapacağız.
çalışacağız. Evet, şimdi arkam...
İki olan kazanacak.
Dur dur, dağıtmadı. Arkamızı dönüyoruz.
Gözünüzü kapatın.
Annem atıyor.
Atıyorum arkadaşlar.
Bakma ha. Karıştı. Bakıyor mu? Bakma. Bakıyor kesin bu var ya.
Bakmıyorum.
Mızıkçı şey seni. Beyza bakma.
Haydi. Döktüm de.
Oldu mu?
<laughs> Oldu. Haydi bulun. Arayın.
Kaldırayım mı?
Aha. Hadi. <laughs> Nasıl oldu ya sen Beyza? Haydi. Bir tur, üç tur yapacağız.
The Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops.
Bir yüzünüzü görelim.
The truth of the matter is everybody poops.
<laughs> Bir yüzünüzü görelim. <laughs> Yüzünüzü görelim Beyza.
Alamıyorum.
<laughs> Beyza.
The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
Buldun mu? Beyza.
But can the size of Canada can't spray away the truth? 'Cause even if they don't admit it, everybody poops.
Alınmıyor.
Beyza.
Everybody poops.
<laughs> Beyza. Buldun mu? Beyza.
Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said.
Burnunu.
If you're not pooping, then it means you're probably dead.
<laughs> Önüne doğru çek istiyorsan Yasemin.
The destitute and homeless have to do it, it's true.
Bir şey olmaz, değiştiririz.
But even all the wealthy people gotta make do.
Buldum, alamıyorum.
And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops.
Sen bulamadın mı Beyza daha? Bir şey olmaz, değiştiririz.
Everybody poops.
Ay arkadaşlar biz de hemen bulurlar dedik ama bulamadılar
Everybody
Buldum ben.
bunlar.
poops.
İşte
Alamıyorum.
Sure things number more than two.
almanız lazım. Neyse bunu da bir turda yapalım.
Death and taxes and everybody poops.
<laughs> Zor buluyorsunuz, biz erken bulursunuz dedik ha. Aha.
Buldum. Buldum. Yarım saattir cebeleşiyorum.
Onunla. Peçete yok mu?
Buldun mu?
Evet buldum.
Tamam. Bir turda mı bitirelim?
Evet bir tur bitirelim. Beyza aramana gerek yok zaten.
Tamam o zaman. Bakın.
Ama bulmuş çıkar.
Evet, ikinci yarışmamıza geldik.
Evet ikinci yarışmamıza başladık. Birinci turu yani birinci yarışmayı ben kazanmıştım zaten. İkinci turdayız. İkinci turdaki oyunum da, oyunumuzu da anlatayım. Eski oyunlardan yine ağzımıza kaşık koyuyoruz. Yumurtayı da üzerine koyuyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Buraya dokunuyoruz. Oo, o da yumurta istiyor.
<laughs>
Sonra buraya ilk gelen oyunun ikinci oyunun galibi olacak.
Evet. Haydi.
Başlayalım mı?
Bir, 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 bir tane daha geriye gel bir Yasemin.
Ben de.
Heh, oradan. Oradan başla. Hadi ya Beyza. Bir, iki, üç <laughs> diyeceğim, başlayacağız. Bir, iki, üç.
Aa, oluyor.
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit. The big fat
Kırdı.
Ya hayır.
E, Beyza kazandı. Beyza'nınki kırılmadığı için Beyza kazandı.
Ben bir kere kırayım.
<laughs> Tamam, bir de Met
Çok istiyorum.
Ya ama bak şurada üç tane anne üç tane kalmış.
Metehan'la sen oyna. Bak Metehan, Metehan'a bak Metehan'a. Hadi sen de yap. Ay, <laughs> kırılmadı.
Kırıldı.
Ben, ben de atayım öyle.
<laughs>
Ben de öyle yapacağım.
Bakın.
Bak.
Ben de yapacağım.
Bol buldular. Bol buldular.
<laughs> Doğru. Arkadaşlar bak
Tamam. İkinci turun kazananı da Beyza oldu.
Yumurta
buradayım bak arkadaşlar. İki adım atsam kazandım. Takıldım oraya.
Al. Teşekkür, ben bir daha yaparım.
Tamam.
Evet şimdi üçüncü tura geçelim.
Üçüncü tura geçiyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet. Üçüncü oyuncumuza başladık arkadaşlar.
Bu oyunda çuval zıplama, hani böyle bilirler ya böyle çuval zıplama.
Evet.
Böyle zıplıyor.
Çuval zıplama oyunu, bence üçüncü oyunumuzu yapalım ve cezamız ne biliyor musunuz? Sirke içeceğiz. Ben büyük olduğum için iki kaşık sirke içeceğim.
Beyza.
Eğer kaybedersem. Beyza küçük olduğu için eğer kaybederse bir kaşık sirke içecek. Bence oyuna hemen başlayalım.
Evet.
The Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit.
Haydi. Bir, iki, üç.
The big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops.
Geri dön, geri dön. <laughs> Evet. İki, iki tur atıyor attı.
Famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump.
<laughs> Beyza.
And the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.
E, kim kaybetti? <laughs>
Ben kazandım.
Üçüncü turu attı bile. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Everybody poops. Everybody
<laughs> Ben sirkeyi getireyim o zaman Yasemin sana.
Evet. O limonata Değil mi?
Yok sirke.
Sirke.
Ne sirkesi?
Hop.
Üzüm sirkesi.
Üzüm sirkesi. Neyse sen de iki kaşık içebilecek misin?
İçerim içerim.
Gözünün önünde göreceğim işte. Az dök. Çok döktün, o iki kaşık olur. Kötü mü?
<laughs> Bir kaşığı da daha iç. <laughs> Bir kaşığı da daha iç. Su iç hemen. <laughs>
<coughs> Boğazım çek.
İçemeyeceğim ben.
İçerim.
He?
İçerim.
Aferin kız. Beyza gibi. <laughs> Mızıkçı değilsin en azından.
Ben yapacağım anne.
Boğazım şu an acayip bir şekilde yanıyor.
Bakayım bundan mı zor oluyor?
Yavaş iç. Birdenbire içiyorsun o yüzden.
Yok, bundan daha kolay.
Ay.
Evet. <laughs> Videomuzu kapatalım. <laughs> Beyza.
Üç tur yaptım. Üç tur yaptım. Bay bay de.
Videomuzu kapatalım.
Üç tur yaptık.
Beyza.
Üç tur yaptık. Üç tur yaptık. İki turunu Beyza kazandı. Yoğurt... Ay konuşamıyorum. İki yoğurt turunu da ben kazandım. Yani kaybetmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bay bay yap.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay yap.
Be Metehan like atın de bize.
Like atın de. Hatta
Bye.
like like.
<laughs> Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.